Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün kuşlarımıza mama yapıyoruz. Mamalarımızın içeriğinde bugün mevsimine göre dereotu, maydanoz, kabak, kırmızı pancar bulunmakta. Ve içerik olarak vitaminlerde Calcilux ve Selega'nın, Röfred'in probiyotik içerikli karışımı ve Topovit'in bira mayası, sarımsaklısı. Ayrıyeten de sağlık tohumu ekleyeceğiz. Ve kendi yapmış olduğum bir mama karışımı var burada. Onu da size şöyle bir göstereyim. İçerisinde değişik kuru mamalarımız bulunmaktadır. Ve yapımına geçebiliriz. Evet, şu şekilde kabaklarımızı öncelikle rendeliyoruz. Yaptığımız sebzelerin sularını sıkarsanız çok iyi olur. Fazla su olunca hayvanlar nemli mama yemiyorlar. Kuru mamayı da yemiyorlar. Hafif nemlendireceğiz. Şimdi bunu yaparken sizlere göstereceğim. Evet, suyunu sıkıyoruz kabağın. Evet, şu şekilde kuru olacak şekilde paylaşıyoruz. Şimdi kırmızı pancarımızı rendeliyoruz. Ya içeriğini siz zenginleştirebilirsiniz, azaltabilirsiniz. Yani hayvana sadece yumurta, kuru mama vermek yani benim açımdan yapmadığım bir şey. Size bırakıyorum tercihi. Şimdi mama yaptıktan sonra da en sonunda nasıl yediklerini de sizlere göstereceğim. Özellikle mevsim sebzelerinden pancar, kabak, havuç. Havucu yumurtalı olan takımlara vermenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü kızıştırıcı özelliği bulunmaktadır. Yani sürekli havuç kuru mama yapmanızı önermem. Mevsime göre mamayı, sebzelerini siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet. Kusura bakmayın, hızlandırılmış şekilde yapıyorum. Hızlı bir şekilde. Evet. Pancarın suyunu göstereyim size şöyle. Evet, bunu da koyuyoruz.
Evet, rende işimiz bitti. Şurayı hemen temizliyoruz. Eşimiz görmeden. Evet, şimdi maydanoz ve dereotumuzu doğrayacağız. İnce bir şekilde doğramanızı tavsiye ediyorum. Şu şekilde saplarıyla birlikte iyice yıkandıktan sonra evet, doğradıklarımızı hemen atıyoruz. Mamayı katmadan vitaminlerini katıp nemli mamayla, nemli sebzelerle bir içerine çekmesi için önceden atıyoruz. Ben göz kararı yapıyorum. Toplam on dört takım var. Kalsilux. Bu yumurta hayvanların kalsiyum eksikliği için. Bunu suya da katabilirsiniz. Ben mamasına katıyorum. Evet, Römfred'in probiyotik ve sarımsaklı bira mayası. Göz kararı. Bu şekildeyken iyice bir karıştırıp vitaminler sebzelere nüfuz etsin. Topaklandığına bakmayın. Şimdi hemen mamayı katınca mamanın nasıl bir içeriği olduğunu göreceksiniz. Evet, bu bu şekilde dursun. Hemen sağlık tohumunu ekleyeyim. Yine onu da göz kararı şöyle.
Bunun içeriğinde yaklaşık otuz beş kırk tane tohum var. Evet. Şöyle. Mamamızı yaptıktan sonra bir beş on dakika dinlendiriyoruz. Kendi yapmış olduğum kuru mamayı. Şimdi size kıvamını göstereceğim arkadaşlar. Kaşıkla uğraşmayıp elinizle de yapabilirsiniz. Hani çiğ köfte yoğurur gibi şu şekilde. Hani iyice yedire yedire. Kıvamını iyi ayarlamanız lazım. Ne çok nemli ne çok kuru olacak. Hayvanlar gerçekten seçiyor, yemiyor. Hani bunu test ettim özellikle. Hani hurafe midir bunlar, hani söylenir ki nemli mama yemiyorlar, kuru mama yemiyorlar diye. Gerçekten nemliyi ve kuruyu gerçekten yemiyorlar. Yani şimdi şu kıvamı bir göstereyim size. Şöyle yapınca topak kalıyorsa bunu biraz mamayla daha kuru yapmanız lazım. Bu çok nemli. Benim gözümde şu an tamamdır. Şu şekilde karıştırıp, bu arada arkadaşlar üzücü bir haber paylaşmak istiyorum. Dün e, Instagram hesabım olan Forpus alt tire Hobi Ankara hesabımı çaldılar. Çalmakla kalmayıp hesabı komple silmişler. Yeni kanalımız, Instagram'daki yeni sayfamızın adı Forpus Elf sıfır altı. Yani YouTube kanalı ismiyle sonuna sıfır altı ekleyip oradan Instagram'ı takip edebilirsiniz. Uğraştık. Hatta bugün saat ona kadar, akşam ona kadar, şu an akşam maması bu. Bekliyoruz. Bir dönüş olacak mı Instagram tarafından? Büyük bir ihtimal olmayacak. O hesap gitti ama yine bir işte bekleyiş. Yani olumsuz bekleyiş ama belki bir müjdeli haber. Yani sayfayı kurtardılar. Ne bileyim. Hani ne yapmaya çalışıyorlar? Bu aralar bayağı bir Bu sayfaları bu şekilde bir yapma, sayfayı çalma, birileri bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bakacağız bakalım. Hani dediğim gibi Instagram'da yeni sayfamı takip edebilirsiniz. ForpusElf sıfır altı. Evet. Şimdi mamayı şöyle göstereyim size. Şimdi kaşığı alınca kaşıkta kalmayacak. Bakın. Az daha kuru mama katabilirsiniz. Hani bu sizin isteğinize kalmış ama dediğim gibi nemli mama yemiyor hayvan. Son olarak bunu da kattık. Evet. Mamamız şu aşamada hazır. Son olarak şöyle bir göstereyim. Yani hepsi birbirine karıştı. Görüyorsunuz. Topak topak olmuyor. Arkadaşlar mama yapımımız bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Sayfamızı ve kanalımızı takip edip abone olursanız çok memnun oluruz. İlerleyen zamanlarda tekrar videolarımız devam edecek. Elimden geldiği kadar paylaşım yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi Instagram hesabım forpuself sıfır altı, takip etmenizi rica ediyorum. Beğenip like atarsanız da memnun olurum. Bütün üreticilere ve bütün hayvan severlere, hayvan besleyenlere sağlıklı üreticiler ve sağlıklı besinlerle bakmanızı diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.